Hikayemizin adı Ömer Faruk ve Hazreti Hamza'nın Cesur Macerası. Bir zamanlar küçük ve meraklı bir çocuk olan Ömer Faruk, ormanın kenarında oynarken birdenbire parlak bir ışık gördü. Işığa doğru koştu ve karşısında bir dost buldu. Hazreti Hamza. Hazreti Hamza Ömer Faruk'a gülümseyerek "Merhaba Ömer Faruk. Bugün sana cesaretin ve iyiliğin gücünü göstereceğim. Hazır mısın?" Ömer Faruk biraz heyecanlandı ama başını salladı. "Evet Hazreti Hamza." Tam o sırada ormanın derinliklerinden bir ses geldi. "Yardıma ihtiyacım var." İkili sesin geldiği yöne doğru koştu. Bir grup küçük hayvan nehir kenarında sıkışmıştı. Nehir taşmış ve hayvanlar geri dönemez olmuştu. Ömer Faruk biraz korktu ama Hazreti Hamza ona cesaret verdi. "Korkma Ömer Faruk, cesur olduğunda doğru olanı yapabilirsin." Hazreti Hamza büyük bir ağaç dalını nehre attı ve hayvanların güvenle karşıya geçmesini sağladı. Ömer Faruk da cesaretini toplayıp küçük hayvanları tek tek yönlendirdi. Tavşan, sincap, kuş ve kaplumbağalar derin bir nefes alarak güvenli yere ulaştılar. Hayvanlar güvende olunca Ömer Faruk sevgiyle baktı. "Hazreti Hamza, senin gibi cesur ve yardımsever olmak istiyorum." Hazreti Hamza gülümseyerek cevap verdi. "Ömer Faruk, cesaret ve iyilik her zaman kalbimizde başlar. Sen de her zaman iyilik yaparsan gerçek kahraman olursun." O sırada gökyüzünde karanlık bulutlar belirdi ve hafif bir yağmur başladı. İkili yağmurun altında yürürken büyük bir ağaç gövdesinin çatladığını gördü. Eğer ağaç devrilirse içinde yaşayan kuş yuvaları zarar görecekti. Ömer Faruk ilk başta korktu ama Hazreti Hamza ona güven verdi. "Hadi Ömer Faruk, birlikte çalışırsak hem ağacı hem de kuşları koruyabiliriz."
Ömer Faruk, Hazreti Hamza'nın yardımıyla ağacı destekleyen dalları dikkatlice taşıdı ve kuş yuvalarını güvenli bir yere yerleştirdi. İşleri bitince ikisi de ıslak ama mutlu bir şekilde gülümsediler. O günden sonra Ömer Faruk hem cesur hem de yardımsever bir çocuk oldu. Artık ormanda gördüğü her canlıya yardım etmeye çalışıyor, her zaman Hazreti Hamza'nın öğrettiği dersleri hatırlıyordu. Cesaret iyilikle birleşince gerçek güç olur. Ve bazen geceleri Ömer Faruk gözlerini kapattığında Hazreti Hamza'nın gülümseyen yüzünü ve birlikte yaptıkları maceraları hayal ederek mutlu bir şekilde uyuyordu.